Evet arkadaşlar, aracımıza K&N 33-2153 filtremizi takacağız. Performans filtresi. Şu anda motor sesi bu şekilde.
Başladım.
Evet arkadaşlar. Aha, şunu nasıl açacağız? Eyvah. Tornavidayı getirmedik. Şimdi şuradan
Telefonum çalıyor.
şöyle tornavidayla yıldız vidalarımızı açıyoruz. Vidalar çıkmıyor arkadaşlar. Olduğu yerde kalıyor. Çıkartmaya çalışmayın o yüzden. Çıkmıyor gördüğünüz gibi. Olduğu yerde kalıyor bu vidalar. 2. Bir de şurada var. Şöyle. Bunu da açtık. Bir de şurada bir vida var. Şu delikten sokuyoruz ama çok uzun bir tornavida olması lazım. Çok uzun tornavidamız yoksa şöyle küçük bir tornavidayla şuradan şöyle açabilirsiniz. Şöyle açabilirsiniz. Şöyle açıyoruz. Ondan sonra şu şekilde kaldırıp ama şunu çıkartmadan maalesef sökemiyoruz. Şu hortumu çıkartmadan sökemiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir düz tornavidayla şu hava filtresinin hortum girişini sökmemiz gerekiyor. Biraz gevşetip şu şekilde çıkarıyoruz. Bir de şu soketi çıkarmamız lazım. Soketi de şuradan ince bir tornavidayla şuradaki tırnağı kaldırıp şöyle çıkarıyoruz ki şu kapak kolay açılsın. Bundan sonra şu şekilde kaldırıp alıyoruz. Olay budur arkadaşlar. Ondan sonra hava filtremizi buradan çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi hava filtremiz bu. Şöyle koyalım. Bunu da şimdi temizlememişler. Dün bakıma gitmiştim. Herhalde çekmediler burayı.
Şimdi filtremizi çıkarıyoruz.
Filtreyi de açınca göster.
Filtremiz bu arkadaşlar. Şu. Gayet yağlı bir filtre içi. Naylonu açıyoruz. Çok sağlam, ince bir naylon ama yırtılmıyor. Şu şekilde çıkarıyoruz. İçinde bir şey varsa iptir, şudur budur şöyle. Aynı şekilde ters olarak şu şekilde koyuyoruz. Evet, tamamen kapandı. Ondan sonra kapağımızı şuraya oturtuyoruz. Da nasıl oturtacağız? Evet. Önce altı oturtursanız
Daha rahat.
rahat rahat oturuyor gibi. Gibi, gibi dedim ama. <laughs> Oturmuyor.
Açılım teknisyen geldi.
Acaba şöyle mi yapsak? Önce şunu oturtup, çünkü lastik tutuyor. Sonra filtreyi şuradan soksak nasıl olacak bakalım. Evet. Böyle daha basit oldu. Şuradan şöyle kaldırıp, bunu çıkartmadan şöyle kaldırıp filtreyi oturtabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Evet. Bu şekilde oldu. Sonra şortunu takıyoruz ya da önce vidalarımızı sıkalım. Vidalarımızı sıkıyoruz.
Evet. Evet, vidalarımızı sıkıyoruz. Sonra şu alttaki vidayı sıkacağız. Evet, sonra şunu takıyoruz. Bakın şöyle şurayı oturtuyoruz. Sonra soketimizi oturtuyoruz. Sonra hava hortumunu takıyoruz. Ondan sonra hava hortumu kelepçemizi sıkıyoruz. Evet. İşlem tamamdır. Malzemeleri kenara alalım. Çalıştıralım.
Durdurayım mı?
Aracın çalışması şu anda bu şekilde. Herhalde bir sıkıntı yok.